IFAT Eurasia bin dokuz yüz altmış altıdan beri Münih'te açılmaya başlanan ve ondan sonra Çin, Hindistan, Güney Afrika Cumhuriyeti, Brezilya, kısmetse önümüzdeki sene Orta Doğu'da tekrar aşağı yukarı dünyanın bütün coğrafyalarında açılan İFAT Fuarları ailesinin Avrasya'daki temsilcisi. iki bin on beş yılından beri iki senede bir Münih'le dönüşümlü olarak organize ediyoruz IFAT Eurasia'yı. Bu altıncı sefer açışımız. Çevre teknolojileri üzerine, çevre teknolojileri nelerdir? Su ve atık su arıtımı, katı atık yönetimi, geri dönüşüm, atıktan enerji eldesi, özellikle iklim değişikliğiyle boğuşan dünya için tamamı hilafsız önemli olan sektörler grupları bunlar. Yine özel sektörün sınırda karbon mekanizması uygulamasıyla ve karbon vergileriyle bundan sonra daha fazla problemle karşılaşacağı diyelim, günlük ticareti de etkileyen farklı boyutlara gidiyor. Bu itibarla da gerek kamu gerek özel sektör tarafından ilgiyle takip edilen bir organizasyon.
Geçen iki yıl önceki fuarda da katılım sağlamıştık. Fuardan beklentilerimiz üstünde Asia Fuarı olarak biz burada tüm Asya, Orta Doğu, keza Rusya tarafından da bir katılım bekliyoruz. Ürünlerimizi burada sergileyip doğru işbirlikleri yaparak hizmetlerimizi tanıtmak istiyoruz.
Fuar her zamanki gibi güzel. İFAT sadece Türkiye'de katıldığımız tek fuar diyebilirim. Stand olarak açtığımız, geldiğimiz. Hani su üzerinde tabii başka maden sektörüne katıldığımız fuarlar var ama çevre sektörü olarak katıldığımız tek fuar. İFAT hani başladığı yıldan beri ilk Ankara'da katılmıştık. O zamandan beri katılırız, ilk yıllardan beri. Çok hareketli. Gerçekten yıllardır ticaret yaptığımız, görüştüğümüz müşterilerimizle tekrar bir araya gelme, sohbet etme ve yeni ürünlerimizi tanıtma fırsatı bulduğumuz bir yer. O yüzden İFAT fuarına katılıp ürünleri sergilemekten çok memnunuz ve çok da güzel geçiyor diyebilirim.
Fuarımız gayet başarılı. Yıllardır katılıyoruz biz. Hep aynı yerde de bulunuyoruz. Verimli bir fuar. Yani yurt dışındaki fuarlara da katılıyoruz ama yurt dışında başarılı bir fuar.
İFAT Fuarı için ise gayet heyecanlı, tempo çok yüksek zaten, çok memnunuz. Misafirlerimizi ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz. Firmamızı da burada temsil etmekten gurur duyuyoruz açıkçası.